Satranç Oyunları kanalından herkese merhaba. Sizleri bin sekiz yüz altmış altı yılı Londra'ya götürüyorum. Hazırsanız oyuna başlayalım. Anderssen oyuna E dört hamlesiyle başlıyor. Steinitz ise E beş ile yanıt veriyor. At F üç, at C altı, fil C dört. İtalyan açılışı, fil C beş, B dört, Evans Gambiti. Steinitz fedayı kabul ediyor. Fil alır B dört, C üç, fili istedi. Fedanın amacı buydu. Beyazlar C üç, D dördü tempo ile sürebilecek. Fil C beş, D dört, fili istedi. E alır D dört, kısa rok. Anderssen bir piyon daha feda etti. Hızlıca taşlarını gelişiyor. Steinitz burada piyonu almadı. Eğer alsaydı D alır C üç, fil alır F yedi şah. Şah alır F yedi, vezir D beş şah, şah E sekiz, vezir alır C beş. Birazdan beyazlar C altı piyonunu da alacak. Gelişimde de üstün. Bu beyazların üstün olduğu bir oyun olurdu. Nerede kalmıştık? Kısa rok. Steinitz oyuna D altı hamlesiyle devam ediyor. Filin çaprazını açarken E beş kontrolünü de artırdı. C alır D dört. Fili istedi. Bir B altı, D beş. Anderssen atı istedi ve merkezden alan kazandı ama Anderssen bu sürüşle merkezdeki esnekliği kaybetti. Oyunun ilerleyen kısımlarında D beş ya da gerektiğinde E beş sürebilmeyi elinde tutmak daha faydalı olabilirdi. At A beş, fili istedi. Fil B iki. Siyahlar burada C dörtteki fili alırsa fil alır G yedi var. Devamında beyazlar köşedeki kaleyi kazanırdı. At E yedi. Steinitz kısa roku hazırladı. Fil D üç. Anderssen istek altındaki filini D üç karesine çekti. Kısa rok. At C üç. C altı. Merkez D beş piyonuna saldırdı. At E iki. F beş. Merkez E dört piyonuna saldırdı. Ama bu sürüş A iki G sekiz çaprazında siyahlara zayıflık oluşturuyor. Kale C bir. Anderssen kalesini yarı açık dikeye getirdi. F alır E dört. Çatal atlama piyon boşta. Fil alır E dört. Fil F beş. Steinitz filleri değişmek istedi. Fil alır F beş. Kale alır F beş. D alır C altı.
B alır C altı. At E D dört. Kaleyi istedi. Kale F altı. At alır C altı. C altı piyonunu alırken filin çaprazını açtı. At E alır C altı. Fil alır F altı. Veziri isteyerek geliyor. Vezir alır F altı. Anderssen kaleye karşı iki hafif alet vermiş gibi dursa da buraları öncesinde hesaplamıştı. Anderssen oyuna kale alır C altı ile devam ediyor. Çift ünlem. At alır C altı. Vezir D beş şah. Şahla ata çatal attı. Vezir F yedi. Vezir alır C altı. Beyazların şah kanadında üçe iki piyon üstünlüğü var. Siyahların ise D dikeyinde geçer piyonu var. Ayrıca beyazların atına karşılık siyahların da fili var. Bu iki tarafında karşılıklı şansların olduğu bir oyun. Siyahlar bu konumda piyonu destekleyip terfi etmeyi başarırsa oyunu kazanacak. Beyazlar da siyahların bu geçer piyonunu durdurup bu piyonu kazanabilirse şah kanadında üçe iki piyon üstünlüğüyle oyunu kazanır. Steinitz oyuna kale D sekiz ile devam ediyor. D altıdaki geçer piyonunu destekledi. A dört. Anderssen vezir kanadındaki piyonunu harekete geçirdi. D beş. Steinitz geçer piyonunu sürdü. Kale D bir. Siyahların D dikeyindeki geçer piyonuna baskı uyguluyor. D dört. Geçer piyon terfi etmeye bir adım daha yakın. Kale D üç. D dört piyonun ilerleyişini durdurdu. Vezir F beş. Kaleyi istedi. Vezir C dört şah. Şah çekerken D üçteki kaleyi de korudu. Şah H sekiz. H üç. Anderssen şahı için hava deliği açıyor. Kale C sekiz. Veziri istedi. Vezir B üç. H altı. Steinitz şahı için hava deliği açtı. Arka sıradan şah çekilirse şah kendini H yedi karesine atabilecek. G dört. Veziri istedi ve şah kanadından alan kazandı. Vezir F altı. Vezir D beş. D dört piyonuna baskıyı artırdı. Kale C üç. Burada piyon almaya fırsat yok. Kale alır D üç var. Ayrıca D üç kalesi de şu an istek altında. At E beş. Kaleyi korudu ve şahın etrafında zayıflayan beyaz karelere baskı uyguladı.
Kale C beş. Şiş atmış gibi dursa da vezir A sekiz şah temposu var. Vezir A sekiz şah. Şah H yedi. Vezir E dört şah. Burada Steinitz G altı ile devam etseydi beyazların hafif üstün olduğu bir konum olurdu. Örnek bir devam yolu olarak G altı, at D yedi, veziri istediğinde kale C bir şah, şah G iki, vezir C altı. E dört karesindeki vezir açmaz alındı. Vezir alır C altı, kale alır C altı. Beyazlar bu konumda hafif üstün, kazanç için yeterli değil. Nerede kalmıştık? Vezir E dört şah. Steinitz'tan oyunu kaybeden hata geliyor. Şah G sekiz. At G altı. Daha deminki plan burada işe yaramaz. Kale C bir şah. Şah G iki. Vezir C altı. Vezir açmaz alınıp vezir takası istenirse at E yedi. Şah vezir çatalı var. Beyazlar veziri kazanır bu durumda. Nerede kalmıştık? At G altı. Steinitz kale C üç hamlesiyle kaleleri takas etmek istedi. Bu hamle direkt oyunu kaybediyor. Anderssen vezir E sekizde şah çekiyor ve Steinitz oyunu terk ediyor. Bu konumda vezir F sekiz gelirse beyazlar ilk önce vezir kazanır, sonrasında oyun mata giderdi. Siyahlar şah H yedi ile devam ederse at F sekiz şah. Şah G sekiz ya da şah G sekize kaçtığında at D yedi açarak şah var. Devamında beyazlar veziri kazanacak. Steinitz'in terk ettiği yerde videoyu bitirelim. Vezir E sekiz. Analizi beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere.